Bunu sana da bir sormak istiyorum. Sence neden bu bitmeyen bir mesele halinde? yirmi yıl, otuz yıl önce gördüğümüz isimleri gene aynı isimleri e, görüyoruz. Hani ekonomide olsaydı şöyle der, yeni şirket çıkmıyor der. <laughs> Yeni mafya mı çıkmıyor? Eski mafya niye gene yeni mafya? Yöntemler mi aynı? Nedir? Ne oluyor? Yani neden bir daha aynı isimleri tekrar tekrar görüyoruz? Birincisi bu. Biraz bunu anlat. İkincisi de e, Sayın Saçan...
Ya yeni mafya niye çıkmıyor diye sormuşsun gibi.
De... <laughs> Hayır.
Hep eski mafya, yeni mafyalar niye çıkmıyor?
Yok. Benim demek istediğim yani neden eskimiyor bu iş? Bir türlü bitmek bilmeyen bir <laughs> zincir halinde.
Şaka yapıyorum.
Ekonomide olsaydı öyle derdi dedim tabii ki. Yoksa yeni mafya çıkmasını tabii ki istemiyorum. Ee, yüz beş milyarlık sahte fatura. Bu demektir ki sahte olmayan işlere de baktığında çok daha büyük bir şeyden, milyarlarca dolardan bahsediyoruz. Bu kadar büyük bir yapının e, Sayın Saçan mümkün olmadığını, arkasında bir siyaset bir şey olmadan, yani o, o üçgen olmadan ayakta duramayacağını söylüyor. O konuda da bir yorumunu alabilir miyiz?
Sondan başlayayım. Yani sadece siyasetçi değil, bunun arkasında yargı ve güvenlik bürokrasisinde bağlantılar olmazsa bu çapta bir işe kimse cesaret edemez, kimse cüret edemez. Dolayısıyla bir birazdan genel değerlendirme yapacakken yaparken söyleyeceklerimi burada söyleyeyim. Bunu sadece siyaset, sadece başka bir etken ya da bir takım komplo teorileri, bir takım dış güçler, bir takım işte Sayın Tantan biraz önce bu nevi şeyler de söyledi. Dış güçler elbette bazı etkilerde bulunabilirler ama mesele bir demokratikleşme ve kurumsallaşma, hukuk devletini hayata geçirme meselesi. Şimdi bu niye yeni mafya çıkmıyor meselesi de bununla ilgili. Ee, aslında yani derin devlet dediğimiz şey Türkiye'de e, bin dokuz yüz ellilerden itibaren kurumsallaşmış, devletin içerisinde yer etmiş, devlet tarafından desteklenmiş ve e, devletin emir ve talimatlarıyla, şimdi devlet deyince tabii bir tüzel kişi, bir devletin hangi kanadı diyeceksiniz. E, bu birçok açıdan, birçok belgeyle ortaya konuldu. Merkezi alınan kararlarla bunlar yürütüldü. E, askeri vesayet döneminde askerin e, özellikle bunda çok ciddi etkisi vardı. Siyasiler bu ağın bir parçasıydı. Ne yaptı derin devlet? İşte e, seksen öncesi darbe koşullarını hazırlamak üzere e, bir takım insanlara silahlar verildi, saldırılar düzenletildi e, ve buradaki temel hedefi o zaman e, işte büyük ölçüde Sovyetler tehlikesine karşı solun enterne edilmesi, Türkiye'de yükselen sol hareketin e, özellikle e, tehlike olmaktan çıkarılması için Amerika'dan destek alındı. E, C I A eğitimlerinden geçirildi bu insanlar. Şimdi böyle tabii illegal devlet içerisinde yapılar kurulunca e, bunların e, illegal işleri, rant işlerinin peşi sıra gelmesi kaçınılmaz. Çünkü e, çok ciddi işler yapıyorsunuz, çok ciddi işliyorsunuz devlet adına, korunuyorsunuz, kullanıyorsunuz. E, e, bunun sadece bir maaş karşılığı olmayacağı açık. E, zaten devlet de bunu bildiği için mafyatik gruplarla bu derin devlet unsurları hep birlikte hareket etmiştir ve bunlara siyasiler eşlik etmiştir. İşte seksen sonrası önce Ermeni tehdidine karşı tırnak içinde, sonra e, işte e, Güneydoğu'da e, güya terörle mücadele etmek adına e, devlet bu unsurları e, ki bizzat kendisi örgütledi, yani JITEM'i kurdu örneğin, inkar edilse de. Ee, sonra e, itirafçılardan, özel harekat polislerinden, JITEM'cilerden e, bir faili meçhul e, cinayet işleyen şebeke yarattı. O şebeke e, elbette ki ne yaptı? Mafyatik ilişkilere girdi ve mafya ile içli dışlı oldu. E, bütün bunlara eşlik eden şey neydi? Buradan hesap sorulamayacağına dair çok güçlü bir inançları vardı. Nitekim hesap da sorulamadı hiçbir zaman. Yani Susurluk dediğimiz şey, hani bugün Susurluk yeniden e, piyasaya sürüldüğü bir e, yeni sürüm Susurluk'la mı karşı karşıyayız derken Susurlukçulara ne oldu? Bütün suçları açığa çıkmış olmasına rağmen e, o dönem medya görece e, güçlüydü, e, üzerine gitti. Mehmet Ağar beş gün içerisinde istifa etmek zorunda kaldı. Davalar açıldı ama e, kamu vicdanını tatmin etmeyen, orada işlenen hiçbir cinayete temas etmeyen e, cezalar verildi. Nitekim ne oldu işte? Mehmet Ağar beş yıl ceza aldı. Diğerleri daha az cezalar aldılar. E, bir göstermelik cezaevine girip çıktılar. E, ve A K P e, esasen derin devlete karşıymış gibi geldi ve bununla Susurluk'tan sonra, işte Susurluk'tan çok kısa bir süre sonra sayılır, beş yıl sonra iktidara geldi ve bu tür ilişkilerden e, kendisini azadeymiş gibi gösterdi ama o da başka bir derin devlet yapılanmasına, devlet içindeki başka bir kanada Fethullahçı güven, e, çetenin e, güvenlik ve yargı bürokrasi içerisindeki örgütlenmesine destek verdi. O da çok ciddi bir derin devletti. Susurlukçu e, derin devlet ne yapıyordu? Cinayet işliyordu. Faili meçhul cinayetler işliyordu. E, ve e, Güneydoğu'da e, sonradan açılan davalar dönüyoruz. Bir evde bir aile mesela yakıldı ya da e, bir köyde gençler toplanıp öldürüldü. Bunlar aslında e, hani hukukun tanımladığı anlamda terör suçu işleyenler de değildi. E, işte yardım ettiği şüphesi tırnak içinde ya da destek veren sendikacı, öğretmen vesaire diye, sempatizan diye bu insanlar öldürüldü. Sayıyı şimdi bile hani ciddi bir hukuk sistemimiz olmadığı için sayıyı şimdi bile bilmiyoruz. on yedi bin diyen de var, bin beş yüz diyen de var ama bu suçlar cezasız kaldı. Alenen işlendi bu suçlar. Ee, ve sonra A K P bu Fethullahçı e, derin devlet yapısını, yollarını ayırdığında e, geleneksel derin devlet unsurlarıyla temasa geçti. Bu çok açık. Yani hem A K P M H P iktidarının e, siyasi ve ideolojik kimliğiyle de uyumlu, hem de işte bu Susurlukçu dediğimiz e, kesimlerle de uyumlu bir e, ideolojik formata da geçti. Neydi o format? E, işte e, Kürt sorununda e, güvenlikçi çözüm, e, içeride muhaliflere baskı, e, çok ciddi. Sedat Peker'in e, tehditlerini hatırlayın yedi Haziran'dan sonra. E, bütün bunlar için sadece e, yani yargı ve hukuk eliyle yaptıkları baskı yetmeyince mafyatik grupların tehdidine ihtiyaç duymuşlardı ki o zaman devreye onu soktular. E, dolayısıyla bu aslında bir yönetme biçimi. Bu devletin e, kodlarında olan bir yönetme biçimi. E, bu yönetme biçimi e, işte uyuşturucu, kumar, e, kimi yerlerde petrol ticareti vesaire gibi şeylerle birleşince karşımıza böyle bir manzara çıkıyor. Buradaki en önemli besleyen şey demokrasi ve hukuk eksikliği. E, Sedat Peker'in e, iddialarını göz önüne alın. E, bir yıldır ülkeyi sarsan, birçoğu da çok ciddi şüpheler barındıran, e, kimisi gazeteciler araştırdığında evet doğru olduğu ortaya çıkan iddialarda bulunuyor. Ama tek bir ciddi soruşturma açılmamış. Yani bu dünyanın herhangi başka otoriter bir ülkesinde dahi olamayacak bir şey. Bu kadar ciddi iddiaları en azından yargı sistemleri işte ise e, kamuoyundaki e, rahatsızlığı gidermek için, kamuoyundaki ve kamuoyunu tatmin için göstermelik soruşturmalar açarlar yani. E, ama burada buna dahi e, tevessül edilmiyor. Bir e, kutuplaşma ortamından yararlanılıyor, bir e, düşmanlaştırma söylemiyle e, gidiliyor e, ve e, şimdi Mehmet Ağar'dan söz ediyoruz. Yani beş yıl ceza aldı Mehmet Ağar Susurluk'ta. Cezaevi A K P'li Adalet Bakanı tarafından yeniden inşa edildi. Yani restore edildi Mehmet Ağar'ı karşılamak üzere. Şimdi oraya Mansimov mu helikopter yapmış yoksa belediye başkanı mı yapmış diye tartışıyoruz. Düşünün ki bir belediye başkanına oraya, yani Mehmet Ağar'ın dediği doğruysa bir belediye başkanına bir hükümlü için helikopter pisti yaptırılıyor. Yok, Mansimov'un dediği doğruysa o elden para veriyor oğluna, e, yine bir helikopter pisti. Yani her ikisi de birbirinden dehşet. E, Ağar'ın söylediği, eğer bunu belediye başkanına yaptırıldıysa helikopter pisti e, ya da Mansur Tol- Tolga Ağar'a elden para verdi yaptırıldıysa, her ikisi de bence dehşet. Ve Mehmet Ağar doğru düzgün zaten ceza çekmedi. E, nasıl koşullarda çektiğini bilmiyoruz. E, işte mahkumlardan ayrı e, bir tür otelde kalır gibi girdi çıktı. Ve daha vahimi, e, Mehmet Ağar'la ilgili daha önceki tartışmalarda değerli hukukçu Turgut Kazan söylemişti, açıklamıştı. E, hani e, gözden kaçan bir noktaydı o. Mehmet Ağar e, cezasını infaz etmiş olmasına rağmen Yargıtay Başsavcılığının o cezaya itirazı üzerine zaman aşımından düşme kararı verildi. Yani bunu hukuken nasıl anlatılabilir? Yani bir insan cezayı yatmış, bitmiş cezası, bitmiş, hukuken yapacak bir şey yok. Ortada yeni bir delil çıkıp da yeniden yargılama gerektirecek bir şey olmadıkça o dosya bitmiştir. Ama bu öyle bir şekilde canlandırılmış ki, e, çünkü itiraz eden yok, çünkü kamuoyunun göz önünde değil ve yargı tamamen bu talimatlara göre hareket ediyor. Dolayısıyla başsavcılık e, yatmış, bitmiş bir ceza için zaman aşımı diyor. E, ceza dairesi de zaman aşımından mahkumiyet kararında düşme kararı veriyor. Yani e, bundan sonra e, herhangi siz bir e, yasa dışı iş yapacaksanız neye dayanacaksınız? Nereye gideceksiniz? E, bir kere iktidarın e, ve siyasi kadrolarının, bürokrasinin desteği olmadan e, buna cüret edemezsiniz. Yani şimdi Erol Evcil böyle bir şebeke kurduğunda e, bir de avukat ortağı olduğu anlaşılıyor. E, bu işlere giriştiklerinde yargı ayağı olmadan e, zaten yaptıkları o e, çökme eylemini e, açıklar ki, yani o çökme eylemine baktığımızda da e, hakikaten e, yargı ayağının da işin içinde olduğunu görüyoruz. Şimdi ayrıntılara girip e, konuyu dağıtmayalım ama işte bir takım icra kağıtları kiracı olarak girdikleri yere geliyor ve bunu kabul ediyorlar. O icra e, borç haline dönüşmüş oluyor. Alıyorlar işletmeyi. E, burada bir yargı ayağı olmadan bu olamaz. Mümkün değil. Yargı ayağının yanı sıra bir güvenlik bürokrasi, yani e, e, polis ayağı, polisin en azından göz yumacağına dair bir intiba olmadan yine olamaz. E, ve nitekim neyi konuşuyoruz biz? Bu e, iktidar ortağı partinin genel başkanının bir takım çete e, liderlerini cezaevinden çıkarttığını biliyoruz. Onları ağırladığını biliyoruz. Onlarla e, muhabbetlerini biliyoruz.
Peki,
Şimdi ve işledikleri suçlar ortadayken biliyoruz. E, ve bu iktidarın yeni ittifak politikasının bir sonucu olarak bu ilişkiler yeniden hortladı. <laughs> E, hani o yüzden yeni mafya, yeni mafya mutlaka vardır. E, onları da yakında duyarız.
Olmasın.
Yani e, bu kadar büyük rant varken sadece eskilerle yetinilmesi çok e, söz konusu değil. Yeni gruplar da vardır. Ama e, tabii yükünü alan, e, tecrübeli olan, ilişkileri geliştiren ve bu ittifak politikasında da önemli olan, önemli isimler tabii ki öne çıkıyor. E, işte Ağar'ın adını konuşmamızın nedeni de bu, Evcil'in adını konuşmamızın nedeni de bu. E, dolayısıyla bu isimler öyle e, sadece bir kriminal vaka olarak bakamayız. Bu bir sistem sorunu, bu bir hukuksuzluk sorunu, bu bir demokrasisizlik sorunu. Demokrasimiz olmadığı için, hukuk olmadığı için e, ülke e, mafyaya, çeteye teslim e, olmuş durumda.
Peki.
Yani e, bunu başka bir şeyle e, izah etmek ya da e, daha e, bu büyük gerekçelerin dışındaki küçük gerekçelerle uğraşmak bence çok anlamlı değil.
Barış'ın bir sorusu var izninizle.
Adil Bey'e müsaade.
Lütfen.
Şunu soracağım. Şimdi bir Sedat Peker'de siz operasyon yapmıştınız diye hatırlıyorum. Doğru hatırlıyorum değil mi? Ee, doksanların sonundaki operasyon.
Evet, evet, birkaç defa. Evet.
Şimdi Sedat Peker bir hesaplaşma yapıyor ve yeniden başladı hesaplaşmalarına. Ama bu öyle bir hesaplaşma ki eskisi gibi böyle hani topuğundan vurmak şeklinde değil artık hesaplaşmalar. Mesela orada İstanbul'da bir restoranda birisi bir şey konuşuyor. Sen böyle mi dedin diyor. Çat bir kaset çıkarıyor. Öbür tarafta e, bir açıklama yapılıyor. Ona cevap verirken çat bambaşka bir kaset çıkarıyor ve aslında arkada Sedat Peker'in belki herhangi bir istihbarat örgütünü, belki bir devleti, belki bir grubu kıskandıracak kadar elinde böyle bir malzeme var. Onu görüyoruz. Bu malzeme nasıl birikiyor? Yani siz hani bu yapıları tanıdığınız için, Sedat Peker'i de biraz tanıdığınız için söylüyorum. En azından operasyon yapmış bir polissiniz ona karşı. Nasıl birikir bunlar? Acaba bu gruplar arasında hesaplaşması olanlar, mesela Mehmet Ağar'la sorunu olanlar Sedat Peker'le mi bunu paylaşıyordur? Nasıl oluyordur bu iş?
Yani bir Falyalı'nın şeyi vardı. Bu arşivi vardı. O arşivin Peker'in eline geçtiği söyleniyordu. Belki büyük büyük ihtimalle öyle bir şey doğru olabilir. Diğer taraftan Peker'e çok ciddi bilgi gittiğini, istihbarat gittiğini görüyoruz. Bunun bir örgütle falan bir ilişkisi olduğunu düşünmüyorum. Yani bu normal olarak işte bir yerde bir şey konuşuluyorsa Peker'in adamlarına onlar da Peker'e iletiyorlar diye düşünüyorum. Yani e, bu anlamda bayağı bir geniş kadroya sahip olduğunu görüyoruz. E, zaten Peker'in o tür ilişkileri de güçlüdür. Yani <clears throat> geniş bir kadrosu olduğu kanaatindeyim. E, ama Falyalı'nın e, arşivinin de Peker'e geçtiği iddiası var. Bundan dolayı da güçlü olduğu
Hangi arşiv?
Falyalı'nın.
söylenebilir.
Şey, Kıbrıs'ta e, vurularak öldürülen otel sahibi.
Halil Falyalı, evet, evet, evet.
Halil Falyalı. Hı hı.
Yani o, o, o şekilde olduğunu düşünüyorum.
Ee, Ser...
Yoksa bir istihbarat örgütünün falan öyle destek verdiğini düşünmüyorum.
Yok, istihbarat demedim ama gruplar derken mesela belki atıyorum Mehmet Ağar'la kavgalı olan başka birileri veriyor olabilir. Mesela şeyi görüyoruz.
Olas, o, o,
Mansimov meselesini görüyoruz mesela. Mansimov'la Mehmet Ağar arasında bir tartışma var. Kamuoyunun gözünün önünde yaşanıyor. Mansimov orada bir takım bilgilere sahip, belki mesela bunu paylaşıyor olabilir.
tabii tabii o, olasılık dahilinde ama anladığım kadarıyla e, Peker bu anlamda bir e, yani hani tam tabirimdir bilmiyorum ama tam bir e, muhalif e, görünümünde. Yani e, oraya işte bu tür insanlara veya konu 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 olan siyasetçiler, kamu görevlileri ve diğerleriyle ilgili e, mağdur durumda olan veya kendilerini onlara karşı mağdur hissedenlerden Sedat Peker'e bilgi akışının olması normal gibi görünüyor. Çünkü şu anda bir tek o bu tür belgeleri, bilgileri yayınlayabiliyor.
Peki e, son bir soru e, Sayın Saçan, sonra size teşekkür edelim.
Evet.
E, bu söylediğinizden ben gene de biraz bir gazeteci olarak, ama bu konuyu çalışmayan bir gazeteci olarak onun için çekincelerim de var.
Tamam.
Hani e, ne Kemal Göktaş gibi ne Barış gibi e, bu konuları çalışan biri değilim ben. Ama baktığım zaman ben Sedat Peker'in sadece öyle hani kırgınlar, mağdur olanlardan bilgi alıyormuş gibi bir izlenim edinmiyorum. Neden edinmiyorum? Gittikten sonra, yani Türkiye'den çıktıktan sonra da elde ettiği bilgiler açısından bakıldığında ciddi ve geniş bir kaynağa sahip olduğunu görürüm. Bunlar içinde hepimizin bildiği gazeteciler var, işte deşifre etti bir kısmını. Bunlar içinde kendisini arayan iktidar partisi var, daha yeni deşifre etti. İktidar Partisi'nin mensupları var, deşifre etti kendisini.